Merhabalar, bugün Podercast Bölüm dokuzda inşaat sektöründe çeviklik ve İnşaat beş sıfırı konuşuyoruz. Konuğumuz Sosyolog Yüksek Mimar Demet Demirer, Değişim Mimarı İnovatif Yönetim Danışmanlığı firmasının kurucusu ve Uluslararası Müteahhitler Birlikleri Konfederasyonu İnşaat beş sıfır Çalışma Grubu Başkanı. Demet Hanım, hoş geldiniz bu sıfatlarla <laughs> podcast'imize.
Hoş bulduk. <chuckles> Hoş bulduk.
Ee, konuyu başlamadan evvel ben çok kısa kendinizden bahsettim. Bu sıfatlarla ne yapıyorsunuz? Bize çok basitçe anlatabilir misiniz?
Teşekkür ederim. Öncelikle davet için teşekkür ederim. Çünkü amacım dikkat çekmek bir şeylere. Beni davet etmen dikkatinin çekildiğini gösteriyor.
Evet.
Farkındalığın için ve davet için teşekkür ediyorum.
Yani.
Ee, genel özgeçmiş vesaireme gelirsek yirmi yıl inşaat sektöründe proje yönetim üzerine çalıştım. on yıl, e, bir, e, sanayiye de dayanan bir altyapı şey, e, cephe firmasında. E, daha sonra da bir proje yönetimi. Ya biz burada uğraşıyoruz, uğraşıyoruz olmuyor. Ben biraz daha inşaat hiyerarşisinde yukarıya çıkayım, belki bir şeylere daha çok etki ederim diye. E, o zamanın en köklü proje yönetim firmalarından birinde, e, başladım ve işte yönetici ortak olarak yirmi yılın sonunda inşaat sektörü bana göre değil, <laughs> ben artık gidiyorum diyerek ayrıldım sektörden.
Kendi yağıma geçiyorum.
Evet. Ve ilk şöyle başladı. Şunun, çünkü bizim sektör çok kaos, çok saygılı değil, çok acıtıcı, şartlar zor. Ee, ya biz insanla, insan için çalışıyoruz ama insanı tanımıyoruz. O zaman hadi döndüm tekrar okula, sosyoloji okumaya başladım. Madem biz insanla çalışıyoruz diye. Sosyoloji, e, okuduktan sonra ya artık aslında mesleğimin, evet yüksek mimarım ama oldukça da sos-, bir şey olduğu zaman hani mimari yapılar ya da mimari kitaplar dikkatimi çekiyor. Ama sosyoloji ve yönetim bilimiyle ilgili şeyler daha çok odağımda. Hani biraz meslekleri de bütünleştirmiş hale geliyorum. Peki bu ikisi birleşince ne oldu? Ee, ben güzel güzel teknoloji firmalarıyla çalışacağım artık demeye başladım. Biz işte Agile, e, duyuyorduk daha önce de tabii proje yönetimi yaparken. İşte konferanslarda, kongrelerde ya bir salonda Agile, çeviklik, bu bizim değil, bizimkisi geleneksel inşaat yönetimi, biz oraya gidelim falan. Hiç üstümüze alınmıyorduk. O süreçte startuplarla tanışınca, e, ki inşaat sektöründe pek mentor yoktu o zamanlarda, iki bin on dörtlerden bahsediyorum. Ben artık inşaat sektöründe unumu eledim, astım ve işte teknoloji firmalarıyla ya da işte doktorlarla falan mentörlük yapıyorum. TÜBİTAK mentörü oldum, KOSGEB girişimcisi oldum falan. Ben ba- başka bir şeyler yapacağım artık. Ee, çe-, ya bu arkadaşlarla aynı dili konuşmak için benim çevik yönetimi öğrenmem lazım diye girdim. İlk de şeyden, hani, e, çok da sevdiğim de bir dostum Mehmet Yitmen'in Scrum kitabı var.
Hı hı.
Ve ben bu kitabı aldım, okumaya, öğrenmeye şey yaparken incecik de bir kitap ama çok süründü. Sonra dedim ate-, yani şey, ateş olsan cürümün kadar yer yakarsın. Okuduğum zaman ya bu kitap insandan bahsediyor. Hani biz zannediyoruz ki, e, yazılım projelerini yazılım odaklı, yani yazılım biliyorsun son yirmi yılda çok, yirmi beş yılda çok gelişti.
Ve yazılım teknolojileri geliştiği için, evet teknolojiler gelişti ama onun arkasında yatan insana yapılan yatırım ve insanla ilgili bakış açısı. Mehmet Gitmen'e işte yazdım, ya dedim biz bir şeyler yapmalıyız işte inşaat sektörü. O da kırmadı sağ olsun. iki bin on yedide tekrar inşaat sektörüne dönerek dönüşüm muhteşem olacak şeyle. <laughs> Dedik ki biz inşaat sektöründe, e, çevik yönetim olur. Biz farklı boyutlarda, farklı yapılarda ve farklı projelerde, farklı aşamalarda çevik yönetim pratikleri uygulanır ve başarılı olunur. Ki bunu da gösterdik. O dönem İstanbul Proje Yönetim Derneği'nde sahneye alıp herkes deneyimlerini anlattı. O zamandan beri de, e, inşaat sektöründe çevik dönüşüm, iki bin on yedi on sekizden beri diyebilirim. E, inşaat sektöründe teknoloji girişimciliği altyapısı olarak işte Contechverse, birini Happy Construction for a Happy World platformu, biri de Contechverse, e, inşaat sektöründe teknoloji geliştiren, e, startupların bir araya geldiği.
Doğru. Ben sizi en başta zaten Contactverse'ten tanıyordum. Çok doğru.
Evet, evet, oradan, oradan yazmıştın. Orada da amacımız, e, sektörle buluşturmak, sektörel mentörlük almalarını sağlamak. E, son dönemde de hani buna bir nokta daha koyup, e, zaten müteahhitler, e, Uluslararası Müteahhitler Birlikleri Konfederasyonu, SİKA diyeceğim. E, SİKA'nın, e, Construction beş sıfır çalışma grubundaydım. Bu dönemde de on, oranın başkanı olma olanağını elde ettim. Şimdi amacımız orada da, e, hem teknoloji firmalarını cesaretlendirmek ve yüz, su yüzüne çıkarmak global, global olarak, hem de aslında biz inşaat sektörü olarak, e, çok teknoloji tüketicisi değiliz.
Hı hı.
E, işte epeydir inşaat sektöründe teknoloji geliştiren firmalarla, startuplarla, e, iletişim içindeyim. Pes edenler var, zorla ayakta durmaya Yandex olanlar var ya da Hacı Yatmaz olanlar var. <laughs> Ama zor bir sektör. Büt-, oradaki trik sizler kadar, e, firmaların da alıcı olması lazım. Sizin satabilmeniz için önce firmaların a-, alıcı olması lazım.
Alışkanlıkların değişmesi lazım.
Alışkanlıklarını, kültürünü değiştirebili-, değiştirmeyi düşünmesi lazım.
Doğru.
Orada çeviklik devreye giriyor aslında.
Evet, bence oraya girmeyelim. Tam olarak şeyi, çünkü konumuzu da biraz buradan açmak istiyorum ben açıkçası.
Girmeyeyim. Tamam. Tamamdır.
Ee, şimdi inşaat sektörü dedik, startuplarla ta-, tanıştınız, e, bir takım yeni nesil teknolojilerle çok fazla haşır neşir oldunuz. Aslında inşaatta tam olarak bu noktada aşırı hantal ve geleneksel yöntemlerin hakim olduğu bir, e, organizma aslında.
Hı hı.
E, ben burada şeyi soruyorum. Şimdi siz çevikliği tam olarak bu geleneksel yön inşaata nasıl sokabiliyorsunuz? Nasıl tanımlıyorsunuz çeviklik kavramını?
Ya önce çevikliğin temel kavramını, hani manifesto vesaire bir sürü şey var ama hani ya işte bize uyar uymaz. Ben bir cümle söyleyeceğim. İnsanlar ya bana uymaz diyorlarsa hani kapatıp gidebilirler <laughs> podcast'i. Şimdi değişken bir dünya içinde yaşıyoruz. Çevikliğin aslı şu. Dünyada değişim var. Sektörde, pazarda vesairede değişim var. Evet, bu artık hani bu yadsınamaz. Ben on senedir bunu söylüyorum. Yadsınamaz. Değişime adapte olabilmek. Peki bunun için bana ne lazım? Dışarıda bir kere pazarı, müşteri ihtiyaçlarını çok sıkı takip edeceğim. Ki startup olarak sen de öylesin. Aslında çeviklik startupların yönetim modeli aslında.
Evet. Evet.
Kompakt e, ekiplerimize.
Sürekli değişikliğe hazır olmak lazım.
Dışarıda değişim, bir kere ben bu işi yapıyorum, aa bizde bu böyle falan yok. Dışarıda bir kere değişim var. Sen o değişimi takip edeceksin ve adapte olacaksın. Bunu yapmak için içeride akıllı ve sürekli gelişen bir organizasyona dönmek zorundasın.
Doğru. Altyapıyı bu şekilde çevirmek gerekiyor.
Ha. Yani senin silolu, hiyerarşili yapın inşaatın yapılmasına artık yetmiyor. Bu sanayi devriminde işte standart üretimlerin, basit imalatların geliş, yapılması için geliştirilmiş bir yöntem. Bugünün karmaşık projelerinde sürekli değişikliğin, değişimin olduğu projelerde bunu uygulamak mümkün değil. Böyle yirmi bin aktivitelik iş programları hazırladım. İşte üç sene sonra işte Mayıs'ın on beşinde sekizinci kattaki pencere takılacak falan diye. Ben acıyorum geceler boyunca o işi yaptığıma, o planları yaptığıma, işte successor predecessor ilişkiler kurduğuma o şeyde. Çünkü kim öle kim kala.
Doğru. Bir gün bir deprem oluyor. Herkes o an duruyor.
Ya depremi bırak, şimdi e, işte claim management yapıyorsun, bir sürü şey yapıyorsun ama e, bir malzeme listesi veriliyor sana. Sonra deniyor ki aa işte lojistik krizi var, oradan gemiler geçemiyor o malzemenin yerine falan. Ya da işte bir yerde bir yangın oluyor, aa tamam bütün şartnameler değişti. Ya da işte biz üç dört yıllık bir proje yapıyoruz. Yani karardan en iyi ihtimalle dört yıl sonraya teslim edeceğimiz. Ondan sonra da yakasına yapışalım insanların. Sen bunu yaptın, yapmadın, yapmadın, yapmadın. Bu ayrı bir dünya, işin yapılması ayrı bir dünya.
Doğru. Çok doğru.
O nedenle
Yani biraz da bence şöyle bir şey var. Ee, inşaat sektörü, özellikle inşaatın ham yapılmış halinden bahsediyorum. Yani sahalardan bahsediyorum biraz. Ee, biraz asgari düzen gibi ilerleyen bir şey. Yani, e, bizde mesela, yani ben kendi deneyimlerimden onu çok yaşıyordum. Sahada diyelim ki bir iş emri verilmiş.
Hı hı.
Ee, bir şantiye şefinden bir iş emri çıkmış. O emir, e, işte saha formeninden, a, işte ustasına kadar yapılmak zorunda. Aradaki bir bilgi karmaşası, bir bilgi değişikliği, o sizin dediğiniz o revizyonlar oluyor ya, işte mim-, saha mimarı geliyor diyor ki böyle oldu ama saha, şantiye şefi böyle demişti sabah falan. Hani bu dediğinizi öyle yorumlayabiliyorum aslında ama şantiyelerde de, e, çok karmaşık ve çok yoğun bir ortam olduğu, yani çok fazla insan olduğu için, e, bir kişinin emri Gitme, bir yere varmak zorunda yani start to end bir şey olması gerekiyor.
Kesinlikle. Evet. Paydaş.
Galiba da bu yüzden bence arada kalıyoruz.
Hı hı.
Yani sektör olarak yani yapılış biçimi, e, binaların yapılış biçimi bir çeşit askeri düzen gibi geliyor bana hep.
Şimdi evet diyelim. Bu cepte dursun ama o asgari düzen bir yandan da ego çatışmalarını, B C C'leri, C C'de vesaireleri büyük büyük harflerle yazılmaları falan getiriyor.
Çok, çok fazla. Şimdi ben bunu mail atayım da görsün.
Ya bir dakika iş yapıyoruz yani.
Evet.
Dur akşam eve gidip hepimiz işte televizyon seyredeceğiz, gezeceğiz falan.
Çok doğru.
Bir sakin ol. Tamam mı?
Evet.
Bir kaos ve karmaşa içinde yönetiyor. Çevik, şimdi tabii e, şöyle bir şey var. Şunda zorlanıyorum. E, bulunduğun noktadan başka bir yere anlatırken insana çok yabancı geliyor. Bir örnek vereyim. Benim e, çok sevdiğim devlet memuru olarak çalışan bir arkadaşım var üniversiteden. E, kurumları özelleştirilecekmiş. Bana geldi dedi ki Demet dedi biliyor musun dedi maaşları kimse bilmeyecekmiş, kapalı kapılar ardında konuşulacakmış. Olabilir mi böyle bir şey dedi. Başka nasıl olabilir ki?
<laughs> Herkes orta yolunu.
Yani bu tamamen bizim bakış açımızla ve neyi kabul ettiğimizle ilgili.
Doğru. Çok doğru.
Şimdi e, ben bir de şeyi çok seviyorum. Şimdi e, çevik bakış açısına sahip olduysan her izlediğin şeyde e, bir şey kendine göre bir çıkarsama yapıyorsun. E, geçen YouTube'da video seyrediyordum. E, işte Osmanlı ordusundaki dönüşümden falan bahsediyor. Hatta bu konuda yazı da yazdım sonra tam tarihler, isimler falan ama şeyi şu. Şimdi ilk işte Yeniçeri ordusu e, silahlarla tanışıyor, işte patlamalı tüfeklerle tanışıyor. Elinde kılıçlar Allah Allah diye ilerlerken ondan sonra bir anda e, yaylım ateşiyle telef oluyorlar. Kaçıyorlar, dönüyorlar. Ondan sonra tamam size de tüfek verelim. Verelim ama bu sefer o tüfeği nasıl kullanacağını bilmediği için birbirlerini falan vuruyorlar. Tamam mı? Oysa teknoloji değişiyorsa, sistem değişiyorsa bu sadece teknoloji, o teknolojinin kullanım şeklini, iş yapış şeklini de geliştirmesi, değiştirmesi lazım.
Doğru.
Günün sonunda Nizami Cedid kuruluyor. Bu, bu e, Yeniçeri ordusu adam olmaz deniyor. Nizami Cedid kuruluyor. Sonra Nizami Cedid kapanıyor. Kapattırıyorlar. Yani aslında direnç o kadar büyük ki. Ama şu anda Yeniçeri ordusu yok. Yeni bir ordu düzeni var. Hatta şimdi işte dronlarla, İHA'larla vesairelerle her gün aslında bir devrim oluyor.
Doğru.
Daha da bilginin yönetildiği ya da aslında şey e, e, masaya oturmadan savaş kazanıldığı falan başka bir dünyaya, binayı yapmadan işte yatacak yer kazandığımız falan gibi.
Çok doğru.
Onun için hani e, o zamanki bakış açısında ya işte Mehter Marşı ile gidiyorduk ne güzeldi, doğrusu buydu ama bakış açı artık dünya değişti.
Doğru.
Öyle kalamayız yani.
Evet. Yani bu noktada bir de şey, bu çevikliği bu tarafta konuşuyoruz. Ee, Bu İnşaat beş sıfırı bir de açalım.
Hı hı, hı hı.
Çünkü hani Endüstri dört sıfırı çok duyuyoruz, beşleri duyuyoruz. Bu İnşaat beş sıfır ne ifade ediyor?
A-, artık duymuyorsunuz.
<chuckles> Ya evet de yani hani bunu açıklarsam neyi söylüyorum?
<laughs> Şimdi şeydi. Ha, aslında İnşaat dört sıfır çok ümitlerle, aa evet ya da işte Endüstri dört sıfır. Çünkü insanı yönetmek zor, insanla uğraşmak zor. Çünkü öyle görüyorsun. Sen insanın kapasitesini ortaya çıkarsam, beynini kullansam diye değil de işte robot gibi dediklerimi yapsın diye baktım mı, aa, İnşaat dört sıfır hiç insanın kaprisiyle işte şeyle hiçbir şeyle uğraşmadan robot dediğimi yapacak diyorsun. İnşaat dört sıfır insan yerine teknolojiydi. Ama Almanya'yı kurtardı mı?
Hmm. Hmm.
Bir sürü otomotiv firması kapanıyor. Almanya ekonomisi çok kötü. İnşaat dört sıfırı ya da, e, Endüstri dört sıfırı daha iyi ku-, uygulayabilen bir, bir ülke, bir sektör olamaz yani.
Endüstri dört sıfır.
Onlarda bile işe yaramadı. Çünkü inovasyon kapasitesi insanda gelen bir şey, işbirliğinde gelen bir şey. İnşaat sektörü yapsat değil, yapkaç çalışıyor.
Çok doğru, evet.
Ve bu, bu benim artık canımı acıtmaya, canımı acıtmaya başladı.
Vazgeç.
Ben dedim böyle bir sektörde, hele proje yönetim yapıyorsun, böyle bir bakış açısına daha çok kâr etsin diye hizmet etmek istemiyorum.
Anladım.
Biraz da denk gelen müşterilerimizden falan belki. Öyle olunca, e, İnşaat beş sıfır dediğimiz şey, ben, ben onu tek cümlede şöyle özetliyorum. Daha iyi bir dünya yaratmak için iş yapış şeklini geliştir.
Hmm.
Çünkü bunun içinde artık, e, sürdürülebilir kalkınma hedefleri en başta. Onu bunun içine giydiriyorsun. Ki, e, hani tek tek üzerinden geçmeyeceğim ama rahatlıkla kaynaklarda dinleyenler de bulabilir. E, sürdürülebilir kalkınma hedefleri inşaat sektörü ile işbirliği yapmadan ya da inşaat sektörü ona, e, destek olmadan ulaşılamaz. Aslında birçoğu inşaat sektörüyle doğrudan ilgili. Sürdürülebilir kalkınma hedefleriyle aslında, e, yü-, yüksek teknolojileri birleştiriyorsun ve birlikte inşaat yapıyorsun.
Peki, e, İnşaat beş sıfırın sizce dezavantaj, avantajı, e, nedir? Yani sağladığı en büyük fark nedir?
Şey, güçlü bir why'ım, nedenimiz var. Dünyayı mahvettik. Bunu düzeltmemiz gerekiyor. Ee, ne o, bunu bu hale getirmemiz, yani daha iyi bir dünya haline getirmemiz gerekiyor.
Evet.
Ama hiç kimse nasılı söylemiyor.
Hmm.
Yani evet işte, e, cinsiyet eşitliği getireceksin. Evet herkese, e, fakirliği ortadan kaldıracaksın. Yemek ve işte diğer şeyleri u-, erişilebilir yapacaksın. Tamam ama nasıl?
Anladım.
Oradaki o nasıl aslında çevik yönetim getiriyor.
Hmm.
Yani insan odaklı, adım adım ilerleyen ve birlikte inovasyon yapan, ortak aklı ortaya çıkaran, egoların olmadığı bir organizasyon.
Yöntemi. Peki sizce neden direniliyor buna?
Daha iyisini ya ego olabilir.
Yine mi ego?
Ya aslında herkesin direnme şeyi farklı. Tabii ki bunu biliyoruz, bunu yap, yapıyoruz. Ya da şimdi firmalar bakıyor ya diyor ben diyor bu hale bu bildiğim yöntemle geldim. Şimdi bu nereden çıktı?
Hmm. Alışkanlıkları değiştirmeye geliyoruz yine.
Alışkanlıkları değiştirmek e, orta düzey yönetim. Çünkü diyorsun ki onlara artık senin takımların kendi kendini yönetecek, sana gerek kalmadı.
Ha, onların da iş kaybetme korkusu mu?
<laughs> Evet, dijital dönüşümde de ama bu yanlış. Çünkü senin görevin artık, e, şimdi sizin de çocuğunuz oldu, hayırlı olsun bir kere. <laughs> Şimdi senin görevin ya ömür boyu ben o çocuğu benim dediğimi yapsın değil. İşte adım atmasından mutlu oldu. Aa bugün kendi kaşını kendi tuttu diye mutlu olacaksın. Adımını attı diye mutlu olacaksın. Tek başına sokağa çıktı diye mutlu olacaksın.
Ayakta durabiliyor diye. Hmm.
Yöneticilik de yani liderlik ve adına ne dersen de. Senin pozisyonun, orta kademenin ya sen, senin görevin bu takımın performansını en iyi hale getirmek.
Otonomlaşması.
En akıllı takım olmasını, kendi kendine gelişen bir takım olmasını sağlamak. Yani niye bunu da sana söylemiyorlar mı? Şunu niye yapmıyor, bunu niye yapmıyor, şunu da yapsın. Tabii hepsi birden değil ama adım adım o hayal gücü, tamam bunu böyle kullandık bir de bunu yapsın. Teknoloji, biz öyle teknoloji tüketicisi haline geleceğiz. Siz de o şekilde bize böyle <laughs> yazdıracaksınız.
Startupları <laughs> yağdıracağız. Emm, peki geleceği konuşmak isterim biraz da. Eee, gelecekte siz bu, yani aslında bakış açınızı merak ediyorum. Yani bir yandan muhtemelen bir sürü firmaya da bu anlamda danışmanlık sağlıyorsunuz. Doğru mu? Yani evet.
Görüşüyoruz, danışmanlık sağlıyoruz.
Eee, firmalardan aldığınız dönüşler sizi gelecek anlamında nasıl, eee, yönlendiriyor? Yani kişiler sizce gerçekten adapte olabilecek mi? Nasıl bir şey, nasıl bir düzen bizi bekliyor? Mesela bundan iki yıl, üç sonrasını konuşalım, beş yıl konuşalım, on yılı konuşalım. Nasıl bir gelecekte yaşayacağız? Bu çevikliğe adapte olabilecek miyiz?
Ben şu anda Sırat Köprüsü'nde olduğumuzu düşünüyorum. <laughs> Şimdi e, biz işte SİKA'da konuşurken işte dünya devleri de var gruplarda, bu çalışma grubunda işte şeyi ilk hedefleri belirlemek için konuşuyoruz. İşte biz iyi bir tüketici değiliz, kullanmıyoruz, bunu şey yapmalıyız falan diye işte bir ilham veren bir konuşma yapmaya çalışıyorum ve e, şimdi ismini vermiyorum ama dünyanın gerçekten bir numaralı, hatta şöyle söyleyeyim, e, E N R'da kırk iki tane Türk firmasının katlarca fazlası iş yapan bir tek firma.
Tamam.
<laughs> Siz kendi adınıza konuşun dedi.
Ha.
Biz zaten dedi teknolojide kullanıyoruz, inovasyonda yapıyoruz, bizim birimimizde var, şu da var, bu da var. Biz dedik hani gel anlat ki herkes ilham alsın, tabii ne kadarını anlatır bilmiyorum. Ama Sırat Köprüsü'ndeyiz. Ya geçen geçecek, ya kalan ma- mahalle müteahhiti bile olamayacak belki de.
Peki Türkiye'de nasıl? Yani bunu Türkiye için mi söylediniz? Aslında dünya-
Bunu ben dünya için söylüyorum. Çünkü e, Şöyle, bizim büyük firmalarımızın e, yurt dışında rekabet edebiliyorlardı. E, Türk, çünkü biz ihaleye çıkarken de işte ben profesyonel olarak çalışırken, proje yönetimi yaparken, yani biz Türk firmalarıyla rekabet edemiyoruz. Bu şu demek aslında, genel giderlerimizi kontrol edemiyoruz. <laughs> Hani yurt dışında biraz daha tolerans yüksek diyorlardı. Şimdi o tolerans kalmadı. İnovasyonla vesaire, ucuz işçilikle falan.
Anladım.
Ee, ve e, şimdi isim vermeyeceğim ama sektörü bilenler bilir, gerçekten çok nadide firmalarımızdan sektörden çıkan, el değiştirenler var.
Hı.
Çok nadide, hani E N R'da geçen sene E N R'da şu dediğimiz ama bu sene sektörden çıkmış firmalarımız var.
Hı.
Ee, çünkü ya bu sektör karlı değil diyor. Hayır, biz iş yapış, bu iş yapış şeklimiz karlı değil. Ama bir yandan da şimdi e, inşaat sektöründen kopmak istedim ben. Hani bu iş yapış şeklinde olmak istemedim. Ama dönüp baktığında barınma bizim birinci ihtiyacımız. Her şeyin altında, içtiğimiz suda, her şeyde inşaat sektörü var ve inşaat sektörünün düzelmesi tüm insanlık için çok önemli. Yani bu sağlık sektörü kadar önemli, tarım kadar önemli, her sektör kadar önemli. Ee, ve bizim bir şekilde dönüşmemiz gerekiyor. Bunu dönüştürmeyi başaranlar var, firmalar. Ve bence bu Sırat Köprüsü. Bu Sırat Köprüsü'nü onlarla beraber geçersek bizim inşaat firmalarımız da hayatta kalacaklar.
Siz galiba bu S- Sırat Köprüsü'nde bir yandan startupların da elini tutup hani gündemi yoklayıp diğer tarafta firmalara söyleyip yani bir ara bağ kuran kişi de sizsiniz anladığım kadarıyla.
Yani <laughs> o konuda çalışmalarım oldu. Yine aslında SİKA'da yaptığımız şey de globalde o. O da e, iki bin yirmilerde ben seminerlerde Contact Startup dediğimde yeni kurulan inşaat firması mı diyorlardı bana. Hayır diyordum, bunlar teknoloji firmaları ve ölçeklendirilebilir teknoloji geliştiriyor ve bizim aslında bu kadar debelendiğimiz şeylere çok inovatif şeylerle çözüm geliştirebilirler. Ve e, sektördeki startupların görünür olması için bayağı bir çalışma yürüttüm. Contactverse'ü kurduk. Yapı Fuarı ile işbirliği içinde orada standlar, sunumlar, demo day'ler yaptık. Hala devam ediyor Yapı Fuarı bu tip çalışmalarına.
Doğru.
E, Contech lafının, yani construction teknoloji diye bir şey olduğunu ki hani bunun PropTech'lerle bir olduğunu, ayrı olduğu iddia edilebilir. Benim derdim PropTech dendiği zaman kimse üstüne alınmıyor. Ben istiyorum ki benim müteahhitim, benim mimarım, ya bu galiba benimle ilgili bana <laughs> söylüyor bunu. Ve o zaman e, sağ olsun Müteahhitler Birliği'nde sunumlar yaptık. Birçok yayında, e, hem işte e, sosyal medyada hem yazılı yayında e, o dönem startupları çıkardık. Hem sektörel mentörlükten uzaklar. Çünkü şimdi biraz daha iyi. Şimdi bu B T M'de baktığımda işte e, bizim de grubumuzda olan birkaç firma var.
Film, evet, insan.
Ee, ama o zaman şeydi, hani inşaatla ilgili bir startupsan kimse seninle ilgilenmiyor. Yatırımcılar da ilgilenmiyor. Çünkü ne yaptığını anlamıyor. Ya da senin bu işin satar mı satmaz mı bilmediği için sana yatırım, yatırım alman da çok zor. O zaman dönüp hani ya sektör, bakın böyle teknoloji geliştiren firmalar var. Yatırım yapın, hem para kazanın hem işiniz kazansın.
Ah, aynen. İnşaat sektör, inşaat firmalarının kendileri aslında buna yatırımcı olmalı.
Evet. E, evet, yani hem işiniz kazansın.
Buna aslında akıllı para diyoruz biz. Smart money.
Evet, evet, kesinlikle haklısın. Yani o zaman o konuda birkaç sene bayağı bir çalışma yürüttük. Ee, bir sonraki adım artık o, o gelir modeli olmayan gönüllü bir çalışmaydı. Benim de çok değerli arkadaşlarımla, işte bunların içinde hukukçusu da vardı, işte yazılımcısı da vardı, yapay zeka ile uğraşan da vardı.
Bayağı bir ekosistem yarattınız.
Bayağı böyle, e, online'da mentörlükler yaparak, e, çok değerli, onların içinde bayağı gelişenler de oldu. Çok acayip bırakanlar da oldu.
Startup öyle bir şey. Yani biz de şu an nerelere kadar gideceğiz sınırları bilmiyoruz yani.
<laughs> Şimdi mesela, e, ilk startup'ım çok çok da yani ben onlara şey diyorum, hani kafasından bacaklı tamamen beyin olarak gezen insana ben öyle heyecanlanıyordum onlara mentörlük yaparken. Şimdi mesela Kadıköy'de bir kokteyl bara sahip.
Mutlular mı ona bakmak lazım.
Çok mutlu, <laughs> çok mutlu.
<laughs>
Onun için startup yani, e, o mu kaybetti, biz kaybettik bence.
Yani. Doğru.
O mutlu ve bence de gayet hani yine markalaştı. Çünkü o ne iş yapsa çok tutunacak.
Zaten bunu bulacaktı.
Şu anda çok marka bir yer, çok efsane bir yeri var.
Biraz girişimci olmak da böyle bir şey bence.
Yani biz, biz kaybediyoruz size sahip çıkmayarak.
Evet.
Yani sektör kaybediyor. O nedenle daha çok görünür olmanız lazım. Hep işte SİKA'da da şimdi globalde bunu yapmaya çalışıyoruz. Bir çağrı çıkacağız yakında.
Evet. Bu çok önemli yani.
Ee, bir, bir şey daha yapacağız. Ee, tabii bu biraz daha akademik bir çalışma. Gebze Teknik Üniversitesi ile orada çok değerli Sevilay Hoca var. Onunla beraber çalışıyoruz. Ee, İnşaat beş sıfır, e, olgunluk düzeyi ölçme anketi. Bunu başardığımızda şunu elde edeceğiz. Dünyanın neresinde nasıl bir harita var? Ve bir bu globalde.
Globalde bir şey yapmak.
Bunu SİKA'da, e, SİKA üzerinden de doldur, istekli firmalara doldurtmayı planlıyoruz.
Anladım.
Bir asıl önemli şey de e, dönem dönem aynı firma yaptığında ya ben şu konuda geliştim, şu konuda zayıfladım. Şimdi herkes zannediyor ki ya ben teknolojiye yatırım yaptım, geliştim falan. Ama bu bir bütün.
Yok, devamlılık isteyen bir şey.
Bir radarla yani insana da yatırım yapacaksın, işte değerlere de yatırım yapacaksın.
Sabredeceksin bir de.
Ee, iyileştire iyileştire gideceksin. Neden yürümüyor? Engelleri kaldıra kaldıra gideceksin.
Ya bu zaten bence çoğu insanın B İ M'e geçtikten sonra neden alışamadık ve bıraktık, e, e, şeyinin de hayal kırıklığının da cevabını verdiniz.
Evet.
Yani bir şeye adapte olmak yavaş yavaş geçmek gerekiyor. Yani ben işte sahaya işte, e, B İ M'i getirdim, e, düzen çalışmadı. Ondan önce aslında mental olarak başka bir şeyleri getirmen <laughs> gerekiyordu çünkü.
Ondan önce değişikliklere hazır olman gerekiyordu, değil mi? Yani bütün ekipler aynı anda bir programda çizim yapıyor.
Evet.
Bir şeyin değişikliği ona haber veriyor. Ondan önce kafada senin değişikliğe hazır olman gerekiyordu ki B İ M'e alışabil.
Hah. Şimdi aslında, e, bunlar işbirliği platformu ama işbirliği kültürü başka bir şey.
Tabii. Ha işte yani bundan bahsediyordum.
Yani oranın başında ben dersem ki ben mimarım, benim dediğim olacaksa, işte statikçi derse ki hayır olmaz bu böyle. Hayır, biz ortak çözüm geliştirmeyi öğrenmediğimiz sürece bu platformlar işimize yaramaz.
Evet, çok doğru.
Orada çeviklik, ortak akıl, kolektif çalışma.
Evet, evet. Vallahi çok güzel bir sohbet oldu bence Demet Hanım.
Ben, ben, ben çok keyif aldım. <laughs> Kapatalım, devam edelim. <laughs>
<laughs> Evet. Ee, bizler Podercast bölüm dokuzun sonuna geldik. Ee, bizlere stüdyo imkanı sağlayan Bilgi Ticaretleştirme Merkezi'ne, yayın imkanı sağlayan Arkitera nokta com'a çok teşekkür ederiz. Ayrıca Demet Hanım, e, yanımızda olduğunuz için, bizlerle fikrinizi paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben her zaman, her zaman çok teşekkür ederim ben de.
Bir sonraki bölümde görüş-, görüşmek üzere.